Onu da çözemedik.
Niye hocam?
Bu depo bayrağı bizim kuş oğlunu öyle bir seneden başladı zaten.
Evet, evet olmadı.
Adam şimdi yalçasını yalçasını bırakır mı onu almaz mı?
Bırakır mı yani?
İşte.
Aynen. Yani benim adam, benim on bir
Düştü düştü abi. Ya bas. Bu sene gölümüzün durumu çok sakat. Balıkçılar falan balıkçılığı bıraktı. Su kalmadı gölümüzde. Gölümüz kuruma seviyesine geldi. En derin yeri yirmi kırk elli santim o aralarda suyumuz var gölde. Yaşandı da bu denli yaşanmadı dedi. Bu sene daha fazla oldu. Bu denli yaşanmadı hiç. Gölümüzün kaynağı kalmadı. Besleyi gölümüzü Gördes barajı besliyordu. Oranın önüne de baraj yaptılar Gördes çayının önüne. Gölümüz son hali bu. Balıkçılık bitti. Şu an balıkçılık bitti. Kooperatifimiz orada. Bir, bir tane kayık gelen giden yok. Yılda bu zamanlar cayır cayır çalışıyor orada su olduğu zaman. Ha, tekneler işte burada. Hepsi burada duruyor. Çalışan göle girilemiyor yani. Bu göl tarihi bir göl. Bu gölü kurutmamalarını bekliyoruz. Böyle giderse bu göl bu sene kurumazsa seneye kurur. Yetkililerden bekleyeceğimiz bu gölün bir çaresine bakmaları.
Çok üzgünüz. Arkadaşlar inanın şuradaki gördüğümüz e, balıkhanenin oraya kadar suyun geldiğini, hatta oradan içeri attığını biliyoruz. Öğrendiğimiz bilgilere göre de gölümüzün maalesef en derin yerinin şu an kırk beş elli santimlere kadar düştüğünü gördük. Balıkçılık işte orta, orta meydanda. Balıkçılar balıkçılığını bıraktılar. Manyas'tan sonra kuş cenneti gibi bildiğimiz yüzler çeşit kuş, kuşun olduğu, türediği yerde şu an ne bir kuş var ne bir canlı yaşıyor. En önemlisi de tarımsal alanda hem Saruhanlı'yı hem Gölmarmara ilçesini hem Salihli ilçesini, bir diğer olan Gölmarmara'mız maalesef kurup gidiyor. Bu ilçelerimizdeki bulunan köylerde kırk elli yakın e, çift, e, köy, köyümüzde çiftçilerimiz en çok üretmiş oldukları zeytin, mısır, pamuk ve şu an en çok ihtiyacı olan sulama olması gereken zamanda maalesef sulama yapamıyorlar. Bizim yetkililerden büyük isteğimiz şu.
Bu göl kurumasın. Su candır, su hayattır. Çiftçimizin geleceği için, şuradan geçinen balıkçılarımızın geleceği için, bu göl kurumaması için elimizden gelen ne neyse yapmalıyız. Bunun artık sıfır, eksi derece olduğunu, hiçbir canlının yaşayamayacağını, hiçbir şekilde de balıkçı yapılamayacağını öğrendik. Maalesef Demirköprü Barajımızın olması gereken doluluk oranının, yani bir canlının yaşaması gereken doluluk oranının da eksi altılara kadar indiğini gördük, biliyoruz. Hem Demirköprü Barajı yönden hem Gölmarmara yönden maalesef Gediz Ovamızda birçok ürünümüz su alamıyor şu an. O yüzden de çiftçimiz perişan durumda. Tekrar söylüyorum, Sayın Bakanımız sizlerden hem Demirköprü Barajımız için hem Gölmarmara'mız için e, su hayattır, su candır dediğimiz için bu yardım bekliyoruz sizden.